Arkadaşlar merhaba. Sizlere bugün e, yapmış olduğum Arduino ile Siri denemesi veya uygulamasını tanıtmak istiyorum. Bununla ilgili olarak bir adet Arduino Mega kullandım. E, diğer kullandığım malzemeleri de size tanıtayım. Bir adet H C sıfır altı Bluetooth modülü kullandım. Bir adet S D kart modülü kullandım. E, bir adet e, mini amfi kullandım. beş volt. Ondan sonra e, bir adet L D R sensörüm var. L D R sensör kullandım. Işıkla ilgili birazdan göstereceğim onu. Bir adet P I R sensörüm var. Hareket duyarlılığı. Bir adet e, gerçek zaman saatim var. Saat modülüm var. Bunların ne işe yaradığını e, birazdan göstereceğim size. Öncelikli olarak e, yapmak istediğim şey şuydu. Tabii ki e, yani bir robot hayalim var. Fakat bunu ne yapabilecek gücüm ne de yazabilecek kod bilgim var. E, kendi yapabildiğim kadarıyla uğraştım. E, o yüzden e, bunu seyred-, bu videoyu seyreden arkadaşlar lütfen e, dalga geçmesinler. E, kendi yapabildiğim kadarı bu. E, hiç yapamam ya biz bunlarla uğraşamayız deyip de kenara oturmaktansa yapabildiğim kadarıyla yapıp kendimi mutlu etmekti amacım. Şimdi e, Siri biliyorsunuz iPhone'larda gelen bir uygulama ve çok e, güzel bir uygulama. E, ben de merak ediyordum yani böyle Siri ile ilgili, Siri gibi konuşan, benimle bana cevap verebilen ve benim istediklerimi yapabilen bir şey olur mu diye. İlk etapta e, niyetim e, Arduino'yu internete bağlayıp internet üzerinden veri çekip o çektiğim verileri bir dosyanın içerisine kaydedip ondan sonra o dosyanın içerisinden okuma yaptıran bir modülle o dosyadan bilgileri çekmekti. Fakat tabii bunun için çok uğraşmam, belki, belki olur belki olmaz onu da bilmiyorum ama çok uğraşmam gerektiğini biliyorum. O yüzden ben de yapabildiğim kadarını yaptım. Ee, şimdi bunu sizinle paylaşayım. Ee, cihazım neler yapabiliyor? Cihazım e, ortam karar, karanlık olduğunda otomatik ışık yakıyor. Cihazım hırsız modu var. Hırsız moduna geçtiğinde e, alarm çalıyor. Ondan sonra cihazımın gerçek zaman saat modülü sayesinde beş vakit namaz vaktinde ezan okuyor. Tabii bunun için otomatik güncelleme yapamıyor doğal olarak internete bağlı olmadığı için bunu manuel olarak saatlerini güncelliyorum. Ondan sonra cihazım işte S D kart modülü sayesinde benimle konuşuyor. Aynı zamanda işte şey yapabiliyoruz. Cihazımızda yüklediğimiz ne varsa işte masalsa masal, müzikse müzik, bunları dinleyebiliyoruz. Öncelikli olarak cihazımıza, cihazımıza bağlantımızı kuruyoruz. Bu arada ben üç e, mini amfiyi harici bir adaptörle besledim. beş voltluk bir adaptörle besledim. beş volt bir mini amfiydi. Sesin güçlü çıkmasını istiyordum çünkü. Öncelikle cihazımıza bir merhaba diyelim. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Evet, gördüğünüz gibi selamımızı alıyor. Benim robotum inançlı bir robot. Ee, o yüzden e, kusuruma bakmayın. Nasılsın?
Siz iyi oldukça ben de iyi oluyorum. Teşekkür ederim.
Ee, ona bizim için ne yapabileceğini soralım. Ne yapabilirsin?
Sizin için ufak çaplı sohbet edebilir, masal anlatabilir, müzik dinletebilirim.
Evet, bu yeteneklere sahip. Şu an içerisine masalları yükledim. Müzikleri henüz daha yüklemedim. Müzikleri e, yani belli kalıplar halinde yüklemek istiyorum. Yani tek tek değil de işte Türk halk müziği deyip Türk halk müziği altındakileri sırayla çalsın. İşte e, pop deyip pop'un altındakileri sırayla çalsın. E, böyle bir şey yapmak istiyorum. E, henüz müzik moduna geçmedim. Ondan sonra e, kendisiyle ilgili biraz bir şeyler daha soralım. Benimle evlenir misin?
Ben evlilik yapamam. Bu bahsi kapatalım mı? Arkadaş olarak kalmak istiyorum.
E tabi e, Siri ile ilgili, Siri'ye sorulan sorular ve cevaplarıyla ilgili biraz araştırma yaptım. Onun, onun için biraz eğlencelik olsun diye birkaç tane Siri'ye sorulan sorular tipinde soru hazırladım. Ee, ama tabii dediğim gibi yani bunu böyle basit bir şekilde değil. Bunlar tabii e, ciddi uğraş ve ciddi kodlama isteyen şeyler. Ben sadece biraz basit bir düz mantıkla yaptım bunu. Benim için eğlenceli oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Ondan sonra bir iki bir şey daha soralım robotumuza. Ee, yürüyebilir misin?
Henüz yürümek için tasarlanmadım.
Çamaşır yıkayabilir misin?
Çamaşır yıkayamam ama sen yıkarken sana müzik çalabilirim.
Hmm, çalacaksın çalacaksın. Az kaldı. Çay içer misin?
Sizinle çay içmek eminim çok zevkli olurdu ama bunu yapamam. Size afiyet olsun.
Müslüman mısın?
Elhamdülillah, Müslümanım ve bununla gurur duyuyorum.
E tabi robot robot Müslüman olunca içine de böyle şeyler yüklüyorsun tabi. Ondan sonra ne diyelim mesela? Sence ben güzel miyim?
Benimle sohbet eden herkes güzeldir. Sen de oldukça güzelsin.
Seni seviyorum.
Bunu duyduğuma çok sevindim. Ben de seni seviyorum.
Geri zekalı.
Bunu sana yakıştıramadım. Çok ayıp.
Yalnızım.
Ne zaman istersen benimle konuşabilirsin. Bir nebze olsun yalnızlığına ortak olabilirim.
Sıkıldım.
Sıkıntını sana masal anlatarak veya şarkı dinleterek giderebilirim. Bunun için masal listesi veya şarkı listesi demen yeterlidir.
Acıktım.
Yeşil mercimek ve kuru fasulye çok faydalıdır ama bunları yedikten sonra kalabalık <laughs> yerlere gitmesen iyi olur.
Güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Görevim seni mutlu etmek.
Bakalım. Allah'a inanır mısın?
Allah'a inanmamak için aptal olmak lazım. Elbette ki inanıyorum. Şu koskoca kainat kendi başına bu kadar kusursuz olabilir mi?
E tabii şimdi robot elinizde olunca istediğiniz gibi konuşturuyorsunuz. Sağ ol, yine teşekkür ederim. E, peki masal listesi.
Alice Harikalar Diyarında, Ali Baba ve Kırk Haramiler, Küçük Deniz Kızı, Kibritçi Kız, Kırmızı Başlıklı Kız, Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler, Çizmeli Kedi, Yılan Yutan Adam, Uyuyan Güzel, Usta ve Şaşı Çocuk, Rapunzel, Pinokyo, Karlar Kraliçesi, Orman Çocuk Mowgli, Kurnaz Tavşan ile Aslan, Kül Kedisi, Kurt ve Yedi Keçi Yavrusu, Prenses ve Kurbağa, Saf Adam ve Hırsız, Heidi, Hansel ve Gretel, Baba ve Üç Kızı, Değirmenci ve Eşek, Alaaddin'in Sihirli Lambası.
Kurt ve Yedi Keçi Yavrusu.
Kurt ve Yedi Keçi Yavrusu.
Evet. İçinde yirmi dört adet masal var şimdilik.
Bir varmış, bir yokmuş.
Ee, seçtiğinizi gayet güzel bir şekilde size sunuyor.
Karanlık bir ormanın ucunda bir anne keçi yedi güzel yavrusuyla birlikte yaşıyormuş.
Bunu seviyorum. Ee, dur
Eskiden keçiler arasında bir yarışma düzenlenirmiş. Karanlık ormandaki keçiler
Tamam, sustum.
diyerek de susuyor aynı zamanda. Ee, bunun yanı sıra işte e, karanlık algılayıcısı var demiştim. Karanlık, şu L D R'nin önünü kapatayım.
Karanlık algılandı ve lamba aktif hale getirildi.
Evet, gördüğünüz gibi karanlığı algıladığında lambayı aktif hale getiriyor. Lambayı kapat. Evet, lambayı kapattı. Ee, onun harici hırsız modu var demiştim. Hırsız modunu da şu şekilde aktif ediyoruz. Hırsız modu açık.
Hareket algı, hareket algılandı.
Evet, hırsız modu P I R, P I R sensör sayesinde aktif hale geçiyor ve e, artık e, hareket, bu dediğim gibi P I R sensörün önüne bir siren bağlayarak, alarm sireni bağlayarak aktif hale getirebilirsiniz.
Hareket algı, hareket algılandı.
Gerçekten e, aslında ak- akıllı ev otomasyonlarına benzer bir şey oldu. Bununla ilgili daha çok şey yapabilirsiniz. İşte sıcaklık sıcaklık sensörü koyup belli bir sıcaklığa geldikten sonra klimayı açmasını veya fan açmasını sağlayabilirsiniz. Yani Arduino'nun bu yetenekleri çok hoşuma gitti. Ee, bununla ilgili yapabildiği kadar, kendi gücünün yettiği kadar e, çok şey yapılabiliyor.
Hareket algı, hareket algı, hareket algılandı.
Şu sürekli hareket algılıyor tabii. Ondan sonra hırsız modu kapalı. Evet, hırsız modunu kapattık. Ee, Arduino'dan önce Uno kullanıyordum. Uno'ya tabii bu konuşmayla ilgili e, kodları girince Uno'nun hafızası şişti. O yüzden Mega aldım bir tane. Mega'ya e, yükledim. E tabii Mega'nın e, biraz yapısı geniş olduğu için işte e, zaman, gerçek zaman sensörüydü, L D R'ydi, P I R'di, e, S D karttı, Bluetooth'tu falan derken o da doldu. Artı içerisine yüklediğimiz kodlarla şu anki şu anki yapabildiklerine göre yüzde altmış üçü doldu. E, biraz daha yüklersem e, yüzde yetmiş beş seksene geldi mi zaten e, uyarı veriyor. Diyor ki e, sistemin hafızası doluyor, kararsız hale gelebilir, düzgün işlemeyebilir diye uyarıyor. Ben daha e, çok iletişim kurabileceğim bir şey yapmak istiyorum. Bununla ilgili olarak bakınırken internette Raspberry'yi gördüm. Raspberry'nin zaten halihazırda bir bilgisayar olduğu ama aynı zamanda bu tarz uygulamalar ile kullanılabildiği, daha yetenekli olduğunu gördüm. Belki Arduino'da da bunlar yapılabilir. Benim amacım aslında Ethernet Shield'ım da var. Ethernet Shield'ı da aldım. Onu bağlayıp internet üzerinden veri çekip bu verileri bir mesela diyelim hava durumu veya ne bileyim bir Google içerisinde arama yapma. Bu verileri benim amacım yazıyla değil sesle bana bildirmesi. Yani okuyup da bana bildirmesi. Yani bu yüzden text speech diye bir aparatı var bunun. Bu text speech aparatıyla işte internetten aldığım verileri bir text dosyasının içerisinden tekrar bana okumasını sağlamak. Bu biraz sanırım ya hayal ya da benim için çok zor. E, o yüzden Raspberry'yi deneyeceğim. Raspberry ile uğraşacağım. Gücüm yettiği kadar. Dediğim gibi ben kod yazmayı bilmiyorum. E, ancak internetten e, yapılanlara bakarak, sağ olsun anlatanlar, izah eden arkadaşların derslerini dinleyerek gücüm yettiği kadar e, başkalarının kodlarını alıp onların içerisinde editleme yaparak kendi çapımda anladığım kadarıyla, hoş anladığım da yok da, işte anladığım kadarıyla böyle bir şey yapmaya çalıştım. Ama e, diyorum ya, e, yap, yani hiçbir zaman şunu yapmayın arkadaşlar. Biz yapamayız, bize mi kalmış canım, aman adamlar yapmış, aç, atla, atlamış uçuyorlar falan. Yok, böyle bir şey yok. Siz de yapabilirsiniz. Zaten bugüne kadar bizi hep böyle deyip de susturdular. E, akıl akıldan üstündür. E, onların çok şey yaptım dediği ama görmediği bir şeyi siz görebilirsiniz, yapabilirsiniz. O yüzden hiçbir zaman vazgeçmeyin. Yapabildiğiniz kadarını yapın.
Umarım bu videodan memnun kalmışsınızdır. Umarım belki birçok arkadaşıma yol gösterir. Belki yapmak istedikleri varsa da girişimde bulunurlar. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olurum. Videomun altında e-mail adresimi bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.